Manisa'da yaz mevsimi geçtiğimiz yıllara göre erken geldi. Hava sıcaklıklarının dün itibariyle hızla artması vatandaşların güçlük yaşamasına neden oldu. 45 dereceyi bulan hava sıcaklığında dışarı çıkmak zorunda kalan vatandaşlar zorluk yaşarken bazı vatandaşlar daha fazla dayanamayarak kendilerini park ve bahçelere attı. Kentin çeşitli noktalarında bulunan çeşmelerde yüzlerini yıkayarak serinleyen vatandaşlar ağaç altlarında boğucu sıcaklığın geçmesini bekledi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre 7 Haziran Cuma gününe kadar devam etmesi beklenen sıcaklıklar yerini mevsim normallerine bırakacak.
Çok zorlanıyorum. Ben de kalp hastasıyım ama mecbur olmasak çıkmayız. Çok sıcak. Daha da sıcak olacakmış diyorlar ama <laughs> bilmiyorum. Ekseri gölgeden gitmek istiyorum da fazla gölgede olmayan yerler de var. Mecbur geçiyoruz, ne yapalım. <laughs> Evet, çok erken birden geldi. Vücut alışmadı galiba. <laughs>
Vallahi çok sıcak bugün. Vallahi yürüyemedim ben çarşıdan, bir yarım saat yürüyemedim, çok sıcak. Yine Allah'ın işi, ne yapalım? Böyle. Evet, dinleniyorum vallahi, 5 dakika oturum dedim burada, çok sıcaktı hava. Yok dünden, evet dünden çok sıcaklar başladı yani Haziran ayında beklemiyorduk böyle sıcak. Hep terin oluyor Haziran ayı. Temmuz, Ağustos'ta Allah büyük.